Herkese merhaba gençler. Bugünkü videomuzun konusu F konnektör nasıl takılır onu göstereceğim. Doğru bir şekilde nasıl takılır. Öncelikle anten kablonuz güzel kaliteli olması lazım. Öyle ucuz kablolarda olmaması lazım. F konnektör her yerden bulabilirsiniz. Bu F konnektörü takmadan önce bir ölçü alırsınız. Yani şu yarım metre açmasınız şöyle. Şurada uçtan göz kararı. Şu şekil. Şu şekil. Açarsınız. Buradan da penseli çektiğinizde şey olduğundan çıkar. Şu dıştaki alüminyum telleri kesmeyin. Bunlar bize lazım edecek. Şu kesebilirsiniz. Şöyle büküp kestik. Şurayı da alalım. Tamam. Sonra şuradan göz kararı bak. Evet. F konnektörümüzü alıp şöyle geçiriyoruz şuradan. Anten dışından. Şu şekilde. Bak şu içindeki pimi şöyle getirdik. Bu şekilde olacak. Şöyle şuranın şuna yakayım. Şu şekilde gelmez, denk gelmesi lazım. Ve yan keskimizi alıp şu şekilde düzeltip tam buraya dayayacaksınız. Şu şekilde kestik. Ve bu tam hizadadır. İşimizi görecektir. Ve şu kalan parçalarımızı şöyle büküyoruz. Şurada makul bir yerden kestik. Ve elektrik bandımızla şu şekilde konnektörün şu dönen tarafı dışında şöyle az bir boşluk bırakarak şu şekil de bağlantı yaptık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.